Hristiyanlar ne güzel ya, Hazreti İsa'yı acayip seviyorlar.
Evet.
Evet, çok bağlı.
Yani mesela sohbet ediyorum, sürekli İsa'dan bahsediyorlar. Ve dua çok ediyor Hristiyanlar. Ben Müslüman, Sünni olsun, diğer mezhepler olsun pek o kadar görmedim. Her anlarında çok dua ediyorlar Hristiyanlar.
Maşallah.
Çok yani mesela sohbete oturuyorlar, dua ediyor. Yemeğe oturuyor, dua ediyor. Yemekten kalkıyor, dua ediyor. Sokağa çıkacak, bir şeye gidecek, dua ediyor. Bayağı güzel yani, hem de böyle içinde de değil, aleni dua ediyor.
Maşallah.
Ve sesli dua, toplu dua yapıyorlar. Herkes katılıyor. Çok güzel o. Yani Kur'an'da ehemmiyetle belirtilen bir konu dua. Onun için kardeşlerimiz genel sohbetlerinde, genel bir araya geldiklerinde bir kişi herkesin duyacağı gibi dua etsin. Diğer kardeşlerimiz de katılsınlar
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
duaya. Güzel o.
Evet.
İnşallah. Allah'la sürekli bağlantı demektir. Çünkü Allah duayı beğeniyor. E, duayı seviyor Allah. Onu özellikle belirtmiş Kur'an'da. Çünkü kendisine bağlantı olduğu için e, Hristiyanlar da bu sırrı iyi fark etmişler. Lezzetine de iyi varmışlar.
Maşallah.
Hakikaten zevk aldıkları hissediliyor dua ederken. Ve Allah da dualarına icabet ediyor. Yani bu çok hayati bir konu. Mesela adam kolundan rahatsız oluyor, hemen ilaca gidiyor. Ya tamam, ilaca git. Ama niye dua etmiyorsun? İlaç etki etmiyor sana. Ya dua et.
Tabii.
İnşallah.
İlaç vesile ne? İlaç ne alakası var yani? Değil mi?
Tabii inşallah.
İlacı Allah'ın yarattığını bil. İlacı dua olarak kullandığını bil. Dua olarak. Ayrıca dua et. Çünkü derdi Allah yaratıyor. Harikadır dert. Durduk yere yaratılıyor. Ya bir adam niye gözünden rahatsız olsun? Göz normal, sağlam gider. Yani niye bir yerinde enfeksiyon çıksın? Çünkü hepsi onların Allah tarafından emir alması gerekiyor. Yoksa olmaz. Yani tesadüfler gibi göstertiyor ama Allah böyle bir sistem yok. Her şey kontrollü. Her şey Allah'ın emriyle oluşuyor. Mesela bak buraya benim keşkülüm geldi. Nereden geldi? Allah'tan geldi.
Elhamdülillah.
Allah'ın rahmet hazinesinden geldi.
İnşallah.
Ne, mutfaktan geldiği gibi görünüyor. Mutfağa nereden geldi? İşte pastaneden geldiği gibi görünüyor. Bir zincirleme, makul gösterme sistemi vardır Cenab-ı Allah.
Evet.
Bu insanın gözünü kapar. Birçok insanın gözünü kapar. Halbuki direkt rahmet hazinesi, mesela bak bu camıyla beraber, bu güzelliğiyle beraber, tadıyla beraber Allah'ın rahmet hazinesine iner, gökten iner. Allah tarafından yaratılır. Ama o kadar mükemmel sebep sistemi vardır ki, yani aksini insanlar düşünemeyecek hale gelir. Mesela İsa Aleyhisselam'a diyorlar ya, gökten bize bir sofra indir. Halbuki her gün sofrayı Allah indiriyor onlara.
Evet, maşallah.
İnşallah.
Her sofrayı Allah yapıyor.
Tabii.
İçeri kısma geçtiklerinde hakikaten bir sofrayla karşılaşıyorlar. E onu Allah, hepsini Allah yaratıyor. Cennetteki sistemi Allah burada değişik bir yöntemle bize tanıtmış, göstermiş oluyor. Cennette öyle değil. Mesela can, aklından tatlı geçer, şak diye oluşur. Havada uçar böyle gelir, önüne konar. Kaşık kendinden sana yedirir. Havaya kalkar, eline gerek kalmaz. Çünkü el orada sebep oluyor. Ben neyle yiyorum? Elimle yiyorum diyor. Elini kim yaratıyor? Allah yaratıyor. O zaman diyor ki eli eline yiyor. Halbuki ona yediren Allah.
Tabii maşallah.
Suyu içiren de Allah'tır.
Elhamdülillah.
Kendi eline içtiğini zannediyor.
Evet.
Onun lezzetinin tadını veren de Allah. Hepsi kaderde o şekilde Allah tarafından tanzim edip yaratılmış. Harikayı sürekli yaşarız ama düşünen farkına varabilir. Düşünmeyen için Allah özel tuzak kurmuştur. Sebep tuzağı kurmuştur. Sebebin içinde boz, boğulur ve göremez. Kendi yürüyor zanneder. Halbuki Allah yürütür onu. Bir yere gitmek ister, Allah götürür. Mesela bugün Türkiye'de oluyor, ertesi gün Amerika'da oluyor.
Evet.
Amerika'yı Allah ona yaratıyor bir anda. Bir anda başka bir ülkeyi yaratıyor. Uçağa sebep yapıyor. Uçağın içine bir giriyor, kapalı bir yer. Duruyor, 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 duruyor. Birdenbire karşısında Amerika oluşuyor.
Evet.
O da zannediyor sabit. Halbuki her an bir yaratma halindedir Allah.
Elhamdülillah.